Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Konami bugün ve önümüzdeki haftalarda gelecekleri açıkladı. Bugün ve haftaya gelecekleri bir bakalım. Özellikle de haftaya çok yüksek seviyeli futbolcular geliyor. Genç yıldızlar geliyor. Neymar'ın ikonu geliyor önümüzdeki hafta. Ama biz bugün gelenlere bir bakalım. Bugün Arsenal takımın ikonları geldi. Arsenal takımında Ljungberg, Bergkamp ve Pires var. Bu 3 ikon futbolcu bugün geldi. Hemen şöyle göstereyim. Bergkamp, Ljungberg ve Pires. Maksimum seviyelerinde videonun sonlarında bakarız arkadaşlar. Onun dışında bugün Japon bir tane ikon var ayrıyeten. Nakamura geldi. Euro 2020 Player of the Week oyuncuları da var bugün gelenler arasında. Bugün gelen oyunculara şöyle bir bakalım kimler varmış. Harry Kane, ağırlıklı İngiltere ve İtalya'dan oyuncular yer alıyor. Harry Kane var, Bonucci var, Maguire var, Verratti. Bunlar tabii ilk seviyeleri. Hani daha maksimum seviyeleri de değil. Laporte, Donnarumma, kaleci Donnarumma da yer almakta. Jorginho, Chiesa, Luke Shaw, Hochberg, Damsgaard çok iyi frikik golü atmıştı Danimarka İngiltere maçında. Ve en önemli konuya geçelim aslında önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta çok yüksek seviyeli futbolcular geliyor. Pazartesi gününden başlayalım. Pazartesi günü genç yıldızlar gelecek. Hani bu hafta MVP futbolcular gelmişti. Önümüzdeki hafta genç yıldızlar geliyor. Bir sonraki hafta da İspanya Ligi'nin MVP'leri gelecek. Ama biz hemen bir pazartesi geleceklere bakalım. Genç yıldızlara. Konami çünkü genç yıldızların seviyelerini çok yükseltebiliyor. Ve içinde de Haaland var. İlk defa Haaland'ın mor kartı oyuna gelecek. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Sancho var. Haaland var. Davies. Bunlar en çok oy alan isimler. Anket yapılmıştı. Ndidi, Henderson. Kaleci Henderson seçilmiş. Orada bizim ülkemizden kaleci Altay vardı adaylar arasında. Lafont vardı Fransa'dan. İngiltere'den Henderson çıkmış. Ansu Fati, Rice, Zinchenko, Fofana, Arroyo, Musiala. Musiala'nın da yani çok yüksek, yanılmıyorsam 99'luk bir kartı gelmişti Bayern Münih takımıyla, yanılmıyorsam 99'du. Bakalım bu kartı ne olacak? Haaland'ın maksimum seviyesi ne olacak? Sancho birkaç defa gelmişti İngiltere milli takımıyla. Özellikle tabii ben en çok Haaland'ı merak ediyorum. Şu an ben bu videoyu hani 6 itibariyle çekiyorum. Çok erken vakitlerde çektiğim için maksimum seviyeleri henüz daha açıklanmadı. İlerleyen dakikalarda maksimum seviyeleri de açıklanacak. Pazartesi günü tabii bu güzel futbolcular geliyor ama haftaya Perşembe Barcelona takımın ikonları geliyor. Bir daha Konami Barcelona'ya getiriyor. Barcelona çok fazla üst üste gelmeye başladı. Bu sefer haftaya Perşembe içinde Neymar olacakmış. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da haftaya Perşembe 22 Temmuz 29 Temmuz arası.
Hangi ikonlar var derseniz Neymar, Kluivert, Rivaldo. Yani Barcelona takımında şimdi getirmediler Neymar'ı. Haftaya tekrardan Barcelona geliyor ve içerisinde Neymar olacakmış. Neymar'ı ben gelmez diye yedek hesaptan bile top açılımı gerçekleştirmiştim. Neymar geliyormuş. Eğer bir değişiklik olmazsa tabii Konami'nin açıkladığı bilgiler bunlar. Önümüzdeki haftada Barcelona takımı gelecekmiş. Şimdi myclub paralarını haftaya saklamak lazım. Bu hafta bugün gelenlerde harcarsak haftaya çok yüksek seviyeli futbolcular geliyor. Yani myclub parası ona bir de ne kadar matchday gelecek? Henüz daha o açıklanmadı. Haftaya yine iki tane matchday mi gelecek? Bakalım, o da ilerleyen dakikalarda açıklanacaktır. Saatlerde diyelim. Hani şu an çok erken çekiyorum videoyu ben ama ilerleyen saatlerde de gelecek haftanın matchday açıklanacak. Bugün gelen bir de ikonların maksimum seviyelerini sizlere göstereyim arkadaşlar. Bergkamp 96'ya kadar çıkıyor. Arsenal takımında 98. Hani Arsenal takımındaki seviyeleri de bunlar. Gizli forvet oyuncusu ama oyun tarzı yaratıcı oyun kurucu. Çok geri gelerek oynayabilmekte. Hani öyle bir oyun tarzı var. Ofansif orta sahada da hatta seviyesi 100 oluyor. Santrafor'da 100, gizli forvette 98. Hani farklı pozisyonlarda kullanılabilmekte. Tekniği yüksek. Dayanıklılığı düşüktür. Hani çok yüksek değil dayanıklılığı. 84. Hani ben de Bergkamp'ın kartı olduğu için hani genelde yüksek tempoyla oynadığımda, baskı falan yaptığımda 90 dakikayı çıkaramıyor. Ljungberg 96, Arsenal takımında 98 sol kanat oyuncusu, sağ açıkta 95, ofansif orta sahada 97, sol kanatta 98, sağ kanatta da 95 değerleriyle oynayabilmekte. Ofansif farkındalığı çok yüksek. Topla olan ilişkileri, bitiriciliği 93, şut gücü 88, ceza sahası dışından şutları. Pasları da iyi seviyede, 88 bantlarında ikisi de. Hızı yüksek 97, hızlanma 94, verimli kanat oyun tarzına sahip ve Pires 94'e kadar çıkıyor. Arsenal takımında 96, sol açıkta 94, sol kanatta 96. Özelliklerine de baktığımız zaman hani alçaktan pası 98 en yüksek seviyeli özelliği, hızı 93, hızlanma 89. Hani bugünün gelen ikonları da bunlar. Hani ben bugün değil de haftaya geleceklerden top açardım. Yani eğer mor kart oyuncu kadronuza katıyorsanız tabii pazartesi günü çok yüksek seviyeli futbolcular var ve Haaland ilk defa geliyor. Ve haftaya Neymar da geliyor. İlk defa Neymar'ın ikonu da oyuna gelmiş olacak. Hani oyuna dahil oldu ama gelmemişti. Top açılımıyla mı gelir? Nasıl gelir merak ediliyordu. Demek ki top açılımıyla gelecekmiş. Haftaya Perşembe'de Neymar'lı Barcelona paketi var. Sizler hangisinden top açılımı yapmayı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorum yazarak görüşlerinizi herkesle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşçakalın.